Sevgili seyirciler, Sağlam Rota'nın yeni bir bölümünde daha birlikteyiz. O güzel manzaraları arkamızda bıraktık. Bugün yeni bir gün bizleri bekliyor. Eğridir Gölü'nden start vereceğiz. Görmüş olduğunuz gibi Eğridir Gölü tüm ihtişamıyla arkamızda duruyor ve hemen arkasında da karlı dağlar manzarayı daha da bir güzelleştiriyor. Evet, bugün ne yapıyoruz?
Şimdi e, Eğirdir'deyiz. E, Göller bölgesinin hakikaten belki de en güzel göllerinden bir tanesi. Gerçi Beyşehir Gölü'ne de haksızlık etmeyelim ama e, Eğirdir çok olanakları olan bir yer. Biz bugün e, Kasnak Meşesi ormanlarına gideceğiz. Davraz Dağı'nı kar izin verdiği ölçüde aşmaya çalışacağız ve bu güzellikleri izleyicilere taşıyacağız.
Evet, bu yolculukta, bu sağlam rotada bize Mitsubishi L iki yüz eşlik edecek. Ben size biraz da Mitsubishi'nin tarihinden bahsedeyim sevgili seyirciler. Biliyorsunuz Ümit Işın çok değerli bir arkeolog ve çok iyi bir rehber. Bizi herkesin görmediği, geçmediği yerlerden e, geçiriyor. Bu güzellikleri sizlerle paylaşıyoruz. Mitsubishi'nin geçmişi ise bin sekiz yüz yetmişlere dayanıyor. Yataro Iwasaki ilk kez şirketin temelini o tarihlerde atıyor. Ondan sonra şirket tabii ki gelişim içinde devam ediyor. Aracımız Mitsubishi L iki yüz biliyorsunuz altıncı jenerasyonuyla karşımızda. O da bin dokuz yüz yetmiş sekizde üretilmeye başladı ve bugüne kadar geldi. Şimdi buradan, bu güzel manzaradan yola çıkacağız. Yolda hem araçtan sizlere bahsedeceğiz hem de sevgili rehberimiz arkeolog Ümit Işın bizlere bu doğanın enfes manzarasıyla birlikte tarihinden de bahsedecek. Sağlam rotada yolumuza devam ediyoruz. Eğridir Gölü'nden çıktık. Şimdi güzel bir ormanlık alana doğru giderken de aracımıza Ümit Işın'ı konuk ettik. Onunla beraber biraz sohbet edelim. Çünkü çok güzel anılarımız var. Hatırlıyor musun? iki bin on beşte L iki yüzün beşinci jenerasyonunda yine senle beraberdik. Bize çok güzel bir rota çıkarmıştın. Ee, istersen ondan biraz bahsedelim. Nerelere gitmiştik?
Aslında o zaman e, yine buraya gelmiştik.
Evet.
E, Davraz, Kasnak Meşesi Ormanı, Kovada Gölü. E, E, bu buraları gezmiştik o zaman da.
Evet, senle turlar her zaman olduğu gibi keyifli.
Tamam.
Şimdi güzel bir rotada gidiyoruz. Hep size hani sağlam rota, sağlam araç diyoruz ya, biraz Mitsubishi L iki yüzden, L iki yüzden de bahsedelim. altıncı jenerasyonu şu anda sevgili seyirciler pazarda ve kırk ikinci yılını kutluyor. bin dokuz yüz yetmiş sekizden beri satılıyor ve dünyada dört nokta yedi milyondan fazla satmış durumda. Tabii son jenerasyonda yeni özellikler de eklendi. Bunlar ağırlıklı olarak güvenlik donanımları. Mesela çarpışma önleme sistemi var. Ee, yanlışlıkla gaza basarsanız park alanında araç hani fırlamasın diye ani gaz tepkisini önleyen bir sistem var altıncı jenerasyonda. Bu araçta yine e, dört low konumunu aldığınızda mat, yani çamur, kum, kar, e, çakıllı zeminlerde, kayalık zeminlerde kullanabileceğiniz modlar var ki onları da diğer bölümlerimizde deneme şansını yakaladık. Çünkü çok güzel yerlere götürdü Ümit Işın bizleri. Orada karlarla da karşılaştık, çamurla da karşılaştık. Kayalık zeminlerde de gittik. E, hepsinden de başarıyla ve sorunsuz bir şekilde geçtik.
E işte bazen aracın lastiği ne olursa olsun e, doğanın karşısında da e, çaresiz kalıyorsun. Burada da çok öbek var tabii.
Yola baktığımda inanılmaz kar var ve hani sertleşmiş, buzlaş, buzlaşmış bir kar var. Bir de biz çok çamurlu yoldan geçtik ya, benim lastiklerin arası biraz doldu. Ne olursa olsun o çamur sıvıyor. Bir de böyle bir zemin üzerine geldiğinde de dişsiz bir lastik gibi oluyor. Zaten yol çok dar burada. Herhalde zorlamamak en akılcısı.
Yok tabii zaten şimdi rampanın başı bu. Şimdi yükseleceğiz. Yükseldikçe artacak bu kar. Ee, yani karın aslında zorluğu şurada. Ee, şimdi gündüz vakti olduğu için yumuşadı. Dolayısıyla araba gömüldükçe bir yerde altı oturacak. Altı oturunca tekerler böyle çıkacak. Ha, şimdi böyle bir yere gittin gittin battın. Çıkamıyorsun. O zaman hani zor bir çare ama yapacak şey bu. Geceyi bekleyeceksin. Gece artık on ikide birde bu tam donunca o zaman üzerinden gidersin yani mecbur kalarak.
Ama o zaman buz olacak, kayma riski artacak, gece yolu görmeyeceksin.
Buz olacak. Tabii yani ama onu şunu, mahsur kaldın, yapılacak iş o yani.
Evet. O yüzden tavsiyemiz sevgili seyirciler, aracın performansı ne olursa olsun limitleri çok fazla zorlamamak. Çünkü özellikle bu karın altında, bu eğimde ne var bilmiyoruz. Nerede çukur var, nerede kaya var. Allah korusun aracın altına bir hasar aldır-, aldırırsınız. Bu sefer komple kalırsınız. O yüzden biz hiç riske girmeyeceğiz. Madem buradan çıkamıyoruz, o zaman başka bir rotadan Kasnak Meşesi'ne gidelim.
Evet, bir yol daha var. Orada kar yoksa bir de onu deneriz.
Evet.
Ee, en azından mevcut bütün yolları zorlamış oluruz.
Evet, hadi bakalım yola koyulalım. Bir de tabii ki en önemli şey lastikler. Yani arazide giderken o zaman zaman karşılaştığımız sivri taşlar, kayalara dikkat etmemiz gerekiyor. Lastiğin özellikle yanağını buralara denk getirmememiz gerekiyor. Şu an biz Competus A T iki kullanıyoruz. Bu lastik özellikle bir önceki jenerasyona göre ıslak zemin performansı arttırılmış. Daha güzel bir desene sahip. Tabii ki bu desen sadece görsel anlamda değil, ısı dağılımı, e, arazide tutunması, asfalta tutunması için de daha geliştirilmiş bir lastik. E, hem dört çarpı dörtler hem pick-up'lar için kullanılabilen bir lastik bu. Gördüğünüz gibi biz bu, e, aracın üzerinde A T ikilerle her yere gidebildik. Kış şartları da vardı. E, bir derece, sıfır derece olan yerlere de geldik. E, peki bir Antalyalı olarak, e, bir Antalyalı daha doğrusu en fazla ısı farkını ne kadar görebiliyor? Dağlara çıktığında kaç derece, aşağı indiğinde kaç derece? Aradaki fark nedir? Bunu çok merak ediyorum.
Ya, yani şimdi bu hep tabii söylenir. Hani denize girerken kayak yapabilirsin diye.
Evet.
Antalya'nın e, etrafı çepçevre Toros dağlarıyla e, çevrelendiği için ve bu dağlar da yer yer iki bin metrenin üzerine çıktığı için, yani siz deniz kenarından e, hele bir arazi aracınız varsa bir saat içinde iki bin metreye ulaşırsınız.
Hı hı. Hı hı.
E, her yüz, her iki yüz metrede bir derece ısı fark eder. İşte oradan hesap edin. Yani iki bin metreye çıktığınız zaman on derece birden fark eder. Şehrin ısısını da buna hesaba kattığınız zaman on beş derecelik ısı farkına ulaşırsınız. Günün yani aynı e, günün aynı saati içinde bir saat mesafede.
Hı.
Tabii bunu geceye vurduğunuz zaman gece o zirvelerde eksi yirmi beşler, eksi otuzlar ölçülürken Antalya beş derece, altı derecede kalır. Yani e, ısı farkını güzel yaşarsınız. Çoğu insan onu anlamaz. İşte jip turu yaparız, çıkarız Antalya'dan, dağlara çıkarız, iki bin metre, iki bin iki yüz metreye ineriz. Akşam herkes çok yorulur.
Ya bir şey yapmadık, niye yorulduk diye. İşte vücut o sıfır atmosfer basıncdan e, iki bin metreye çıktığı zaman metabolizma siz istemeseniz de çalışır sürekli kendini adapte etmek için ve bu insanı yorar.
Hı hı.
E, dolayısıyla hani aslında tavsiye de şudur, özellikle bol karlarda üç bin metreye çıktığımız yerde biz çok yavaş çıkarız, dura dura çıkarız ki insanlar çok fazla yorulmasınlar diye.
Sevgili seyirciler, bir yol kapalıydı ama diğer yoldan Kasnak Meşesi Ormanı'na gelmeyi başardık. Şimdi uzmanından dinleyelim.
E, burası e, Eğirdir Yukarı Gökdere Kasnak Meşesi Ormanı. E, adı üzerinde Kasnak Meşesi çok özel bir e, meşe ağacı ve e, sürekli e, kullanılmış. Çünkü niye tekerlek yapılıyor, kasnak yapılıyor, fıçı yapılıyor. Kullanıla kullanıla tüket, tükenmiş kalmamış. Dünyada sadece iki yerde var. Bir tanesi bizim güzel ülkemizde Eğirdir'de koruma altında. Diğeri de Amerika'da. E, bu kasnak meşesi de sedir gibi çok kolay e, şekil verilen bir ağaç. Burada altı yüz yaşında bir tane de kasnak var. Aslında altı yüz.
Kaç yaşında?
Aslında
altı yüz yaşında.
altı yüz yirmi beş olması lazım. Çünkü ilk yirmi beş, yirmi beş sene önce geldiğimde altı yüz yaşında diyordu. Demek ki altı yüz yirmi beş yaşında o zaman. Ee, muhteşem bir yer yürüyüş yapmak için. Biraz daha böyle baharda gelirseniz, hani Mayıs, Haziran gibi buranın baharı anca o zaman. Ee, bir de muhteşem çiçek görüntüsü tabii ekleniyor.
Evet, şu anda bazı ağaçların da yıkılmış olduğunu görüyoruz. Bunlar doğal şekilde herhalde yıkılıyor.
Tabii tabii burası tabiat koruma alanı. Şu demek oluyor ki buraya insan müdahalesi olmuyor. Yani ağaç yıkılıyor, orada çürüyor, gübre oluyor, yeni çıkıyor. Ee, aynı insanlar gibi bütün doğada da e, zayıf gen ve e, kuvvetli genin bir savaşı var. Zayıf genler fırtınalarla, rüzgarlarla, fazla karla ağaçlar yıkılıp ölürken daha güçlü olanlar bu koca kasnak gibi e, uzun yıllar yaşıyor.
Yine çok güzel bir yere geldik. Çok güzel bir manzaraya geldik. Ee, sizlere tavsiyem bu tarz yerleri e, tabii ki ziyaret etmeniz ama gittiğiniz yerlere lütfen zarar vermeyin. Özellikle çöp bırakmayın. Herkes burayı tertemiz pırıl pırıl görsün. Sevgili seyirciler, sağlam rotamızda son noktamız Kasnak Meşesi Ormanı oldu. Arkamızdaki bu tarihi ağacı da hep beraber gördükten sonra artık bu bölümü de noktalıyoruz. Tabii ki bu bölümde de bize Lassa, Competus, A T ikiler ve Mitsubishi L iki yüz eşlik etti.